E, makinemiz iki yüz elli altı yumurtalı Epilons marka bir makinedir. E, bu makine e, hem hobiciler için hem çiftlik yöneticiler için e, kullanışlı bir makinedir. Bunun tanıtımını yapacağım sizlere. E, bu şuradaki e, su kabımız aşağıda şu hortum sayesinde e, aş-, aşağı inmektedir. Hortum sayesinde şuradaki kaba indirilmektedir. Bu kapta nem nozülü vardır ve şamandıra vardır. Su oradan aşağı indiği zaman şamandıra kapatır. E, nem nozülü de e, şu sünger sayesinde yukarı çıkarak e, buhar yap, yapmaya yapmaktadır. E, makinemizin ana kumandası e, şu şekilde e, kutuda gelmektedir. Bu kutuda arkaya bu şekilde monteler yapılmaktadır. E, bu e, zaten dişleri e, bellidir. E, diğerlerine olmaz. E, bunlar rahatça takılır buraya. Herkes takabilir. Klipslerimiz e, buraya geçmeli olarak bağlanır, motorları bağlanır. Şeyin, e, viyollerin motorları buralara bağlanıyor. Bu şekilde makinemizin e, ana hatları bu şekilde e, sizlere söyleyebilirim. E, çekmecelerimiz altmış dörder yumurtalıdır ve viyollüdür. E, yuvarlak viyollüdür. Döner, dö-, döner yüz yirmi dakikada bir e, çevirir. Ayrıca e, makinemizin e, kapak, iç kapak kısmında e, ısı ve nemi e, koru-, korumak, dışarıya gitmemesini sağlayacak güzel e, süngerlerle desteklenmiştir. Makinemizin durumu bu şekildedir. E, teknik özelliklerini de söylemek istersek sıcaklık ve nem kontrolü, kontrolü yeni nesile göre tasarlanmış ve geliştirilmiş. Tamamen akıllı bir mikro bilgisayar kontrol sistemi mevcuttur. Güçlü antiparazit özelliği ve yüksek sıcaklık doğruluğu yanında yüksek hassasiyet sensörü mevcuttur. İnsan odaklı dijital ekran tasarımı mevcuttur. Sıcaklık kontrolü yüksek ve düşük sıcaklık kontrolü, yüksek ve düşük nem kontrolleri vardır. Kuluç, kuluçka gün sayısı mevcut olup mini beyne yüklenerek otomatik olarak başlar. Kuluçkayı bitirir. Ek bir şey yapmanıza gerek yoktur. İstersen manuel olarak da çalıştırıp kullanabilirsiniz. Makine üzerindeki su ilave edilerek nemlenme işlemi devam ettirilir. İlk önce cihaz içindeki alüminyum su hanesi doluncaya kadar su ilave edilir. Buradaki samandıra vasıtasıyla su kapanır. Yukarıdan su devamlı ilave edilmelidir. Şamandıra su eksildikçe yukarıdaki hazneden su alma işlemini devam ettirecektir. Bütün işlemler dijital göstergede görülecektir. Dijital beyin sayesinde bütün işlemler otomatik olarak yapılacaktır. Sizin her, herhangi bir müdahale yapmanıza gerek yoktur. Makine normal şartlarda çalışabilme özelliğine sahiptir. Oda sıcaklığına bağlı değildir. Nemi özel imal edilmiş nem nozülü sağlamaktadır. Bu, bu nozül beyne bağlıdır. Makine içi sıcaklık da sensör vasıtasıyla otomatik idare edilmektedir. Nemi göstergesi de ayrıca otomatik olarak beyne bağlıdır.
E, bu şekilde makinemiz çok e, sağlıklı bir makinedir. Biz şimdi e, yumurtaları koyacağız. iki yüz elli altı yumurta e, var ama biz iki yüz yumurta koyarak sizlere göstereceğiz. Ondan sonra çalıştıracağız. Çalıştırdıktan sonra da kuluçkaya devam edeceğiz ve kuluçka sonuçlarını da sizlere e, ileride e, göstereceğiz. Sonuçlar nasıl çıktığını civcivlerimizin.
iki yüz elli altı yumurta, tavuk yumurtalı e, epilons marka e, kuluçka makinemize yükleme yaptık. E, bugün e, birinci gün e, sabah yükledik. E, makinemiz çalışıyor. Çalışması için e, neler yapılması gerektiğini sizlere e, söyleyeceğim. E, mod tuşuna basarak e, tavuk e, moduna gireceksiniz. Biraz sekiz saniye uzun süreli basacaksınız. E, burada chicken yazan yer e, yandığı anda e, tavuk moduna girmiş oluyorsunuz. Şu şeydeki e, sıfır birin yanındaki kırmızı ışıkta e, makinenin e, ısı e, verdiğine dair, çalıştığına dair makinesi. Humidity de biliyorsunuz altmış e, nem göster-, gösteriyor. E, makinemizin e, suyunu tamamen dolduruyorsunuz. E, buradan e, aşağıda e, şamandıra var. Şamandıra e, dolumdan sonra kapatıyor. E, şeyi, suyu kapatıyor ve su burada devamlı su bulunuyor. E, kontrol etmenize gerek kalmıyor. Yalnız en önemli konulardan birisi e, makinemizin e, arka kısmında e, bir e, havalandırma e, kapağı var. Dönen bir kapak. O kapağı e, açık bırakacaksınız. E, bu şekilde e, e, havalandırma sistemini çalıştır, çalıştırmış olacaksınız. E, biz iki yüz tane yumurta yükledik. E, çalışmaya devam ediyor. İleride e, çıkımlar hakkında e, sonuçlarda sizlere bilgi vereceğiz. E, görüşmek üzere. Epilons iki yüz elli altı tavuk yumurtalı makinemizin bugün on dokuzuncu günü. E, makinemizin e, döl kontrol zamanı geldi. Ve biz bunu e, kontrolü yaptık. iki yüz yumurta yüklemiştik. E, iki yüz yumurtadan yüz altmış iki yumurta e, dolu çıktı. otuz sekiz, yani otuz sekiz yumurta e, boş. O da tamamen boş. E, hiç döllenmemiş.
Sapsarı, içi sapsarı e, yumurtalar. E, havalar sıcak gittiğinden e, bu şekilde olduğunu tahmin ediyorum. E, döllenmiş yumurtaların tamamı inkübe olmuştur makinemiz tarafından. E, şimdi makinemizin değerleri e, yavaş yavaş yerini bulmakta. E, otomatik olarak makine kendini ayarlamakta. Su, suyu ilave ediyorsunuz üstteki şu kutudan. Makine kendisi tamamen her şeyini kendi yapıyor. E, ısı otuz yedi onda iki olarak son üç güne otomatik olarak düştü. Diğer günler otuz yedi otuz sekizden başladı. otuz yedi onda sekiz ve otuz yedi buçuk olarak geldi. otuz yedi onda ikiye düştü. Bugün son üç günde e, bu değerler devam edecek. E, nem değerlerini de kendisi otomatik ayarlıyor. E, şu otuz yedi onda üçe çıktığı anda e, ısıyı kesiyor. E, nem, nem ona göre yükselmiyor. Otomatik olarak ayarlıyor kendisini. Şu anda yüz altmış iki yumurtamız e, kuluçkaya devam ediyoruz. E, sonuçları sizlere daha sonra e, bilgi vereceğiz. Sonuçlar hakkında bilgi vereceğiz.
E, Epilons iki yüz elli altı e, kuluçka makinemizin e, sonucunu, e, sonucunu aldık. E, civcivlerimiz bugün yirmi ikinci günde çıkmaya başladılar. Onları e, diğerlerinin, e, diğer çıkmayan yumurtalara zarar vermemek için e, kuluçka makinesi şey, e, ana kucağına aldık. O ana kucağında görüyorsunuz e, civcivlerimizi. E, civcivlerimiz gayet sağlıklı e, çıktılar. E, iki yüz elli altı yumurtanın e, şey iki yüz elli altı yumurtalık bu makinemizin iki yüz yumurta yüklemiştik. yüz altmış iki sağlam e, civcivimiz, e, yumurtamız vardı. yüz elli üç e, çıkan civciv e, elde ettik. E, makine e, emeğimizin karşılığını verdi. E, ilk kullanım olduğu için e, bizim de acemiliğimiz olabilir. Onun için daha ileriki günlerde daha verim alacağız. E, teşekkür ederim.